Evet, ekonomiyle ilgili gelişmeler yine önemli gelişme başlıkları, gündem başlıkları demiştim. Biraz önce böyle küçük bir haber vermiştim. Küçük bir parantez açıp bir giriş yapmıştım. Şimdi detaylandırmak istiyorum. Yanımda kim var? Ekonomist Muhammet Bayram var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Bu haberi paylaşmak isterim. Dün biraz bu haberden bahsetmiştik. EYT düzenlemesi hayata geçti geçeli. Tartışması da bitmedi. Çok erken yaşta emeklilik eleştirisi ya da EYT'nin bütçeye yük olduğunu söyleyenler de oldu. Hala da bu tartışmalar devam ediyor. 15 milyon kişinin üzerinde emekli oldu ama bu emekliler çalışanlara göre oransal olarak nasıl? Bir haberin detaylarını izleyelim, üzerine konuşacağız.
Bazı kesimler devletteki zafiyeti, yani maddi olarak, ekonomik olarak zafiyeti buna bağlıyorlar. Özellikle birçok kesim, ben de dahil, orada 50-52 yaşın olması gerektiğini dile getirdik.
Çıktığı günden bu yana tartışmaların odağındaydı EYT. Kimi 40 yaşında emekli olur mu dedi, kimi ekonomiye yük olacağını söyledi. İşte bu tartışmalar devam ederken Türkiye'deki emeklilerin sayısı 15 milyonu aştı.
Sosyal Güvenlik Kurumu, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilerine göre 21 milyon kişi devletten maaş alıyor. Kabaca bir hesapla bunların 5 milyonu memur, 16 milyonu emekli. Yani 85 milyonluk nüfusta her 4 kişiden biri devletten geçiniyor. Ayrıca EYT ile emekli maaşı alanların sayısındaki artış son 1,5 yılda 2,5 milyon kişi oldu. Ancak EYT çok tartışıldı, gündemden bir an olsun düşmedi.
99 öncesindeki çalışma hayatına yönelik olarak haklarına kavuştu insanlar. Yani bu bir anayasal haktı.
Tabii sistem tam anlamıyla işlemedi. Stajyer ve çırak mağdurları sesini duyurmaya çalışıyor hala. Peki sistemdeki sorunlar nasıl çözülür?
Maalesef ki aylık bağlama oranlarındaki düşüklükten dolayı şu anda emeklilerimiz sistemin içinde kalarak emekli maaşlarını düşürüyorlar. Devlet burada aylık bağlama oranlarını düzelterek insanları sistem içine çekmeye çalışmalıdır. Çünkü dünyadaki bütün sosyal güvenlik sistemleri içinde insan tutmaya yönelik.
Çırak ve stajyer mağdurları için de bir formül var.
Kısa vade primden uzun vade prime dönmesiyle birlikte yine aktöriyel dengede çok ciddi bir düzelme olacak.
Bir yandan da çalışanlarla emekliler arasındaki denge bozuldu. Çünkü aktif çalışanların emekliler karşısındaki oranı düşmeye devam ediyor. 58 il içinse tehlike çanları çalmaya başladı.
Bu şehirlerden büyük şehirlere gelen vatandaşlarımız emekli olduktan sonra da geriye dönüş sağlıyorlar kendi memleketlerine.
Çalışan sayısının emeklilere göre düşük kalması emeklilik sisteminin sürdürülebilirliği konusunda endişe yaratıyor.
Tersine göç ve istihdam özellikle mutlaka ve mutlaka devletin zaten birinci önceliği olmalıdır. Özellikle bu şehirlerde üretimi artırıcı, sanayiyi artırıcı önlemler almalıdır.
Evet, şimdi bu emeklilik meselesi çok önemli. Çünkü çok fazla tartışıyoruz. EYT geldi mi, gelecek mi? Geldikten sonra bir takım adaletsizlikler oldu diyenler oldu. Bu çok fazla yük oldu bütçeye diyenler oldu. Bunları detaylandıralım. Ama şu veriyle başlayalım. Bir sağlıklı bir emeklilik sisteminin yürümesi ve gitmesi için Muhammet Bey, kaç çalışana kaç emekli olması lazım? Yani dün verdiğimiz haberin detaylarında bu oran Türkiye'de şu an için 4'e 1'e inmiş durumda. Yani 4 çalışana karşılık bir emekli var.
Evet. Evet. Normal şartlarda 3'e 1 olması lazım Cansu Hanım. Yani burada 3 çalışanın bir emekliye bakması lazım. Ama şu anda 1.6 çalışan bir emekliye bakar hale geldi. Ve bu ciddi bir şekilde sosyal güvenlik sistemine yük getirdi. Ve toplanan vergilerin önemli bir kısmını şu anda aslında devletin vermiş olduğu maaşlara gidiyor. Toplam şu anda emekli sayımız 16 milyona dayandı. Son 2 yılda 2,5 milyon emeklimiz eklendi. 2,5 milyonun da tamamı neredeyse EYT'li. Yani EYT evet bir haktı. Bunu zaten yüzyılın felaketi deprem olmasına rağmen devletimiz bunu yaptı, EYT getirdi. 950-99 öncesi artık emekli oldu. Ancak bunun ciddi bir maliyeti de oldu. Şimdi sadece EYT olarak düşünmeyin. Yani yaşlılık maaşı alanlar gibi düşünmeyin. İşte ölüm aylığı alanlar da var. Bunda ciddi bir denetime tabi tutulması gerekiyor. Yani 16 milyon kişi şu an 16 milyon küsur ama yaşlılık aylığı alıyor. 4 milyon ölüm aylığı alıyor ve diğer aylıklar alanlar var. Toplamda sayı burada 21 milyona dayanıyor.
Ölüm aylığı ne oluyor? Bir yakınından devreden emeklilik.
Evet. Hatta şunları gördük biz. İşte kadın
Bizim emeklilik maaşı ile ilgili öyle bir durum var ama değil mi? Yani bayağı nesiller boyu süre gelen bir maaş ödeme.
ve karı koca boşanıyor ve sırf kadın babasından ölüm aylığı alması için.
Kesile kesile.
Bu şekilde sahte boşanmalar var maalesef. SGK tabii bunu denetim altında tutuyor ama kayıp kaçak mutlaka vardır. 4 milyon ölüm aylığı alan sayısı bir hayli fazla. Tabii 18 yaş altı çocuklar da alıyor bunu. Anne eğer eş kaldıysa geriye kadın alıyor %75'ini, %50'sini, geriye kalan çocuklar alıyor. Ama sırf bu ölüm aylığını alabilmek için babasından eşiyle boşanan kadınlarımız var.
Kadınlar da var. Şimdi bu oranın aslında 4'e 1 olmasının hiçbir anlamı yok. Çünkü 1.6 kişinin maaşı bir emekli ödüyor.
Evet.
Burada sıkıntı var diyorsunuz siz.
Evet ve ilk defa 6 tane ilin çalışan sayısı emekli sayısından daha aza düştü.
Buyurun.
Yani bu da büyük bir sorun. Yani ilin geneline bakacak olursak çalışan sayı emekli sayısından aza düştü. Ve burada aslında 45-50'li yaşlar Cansu Hanım emeklilik için çok erken yaşlar. Avrupa'da gümüş kuşak konuşuluyor. Yani bu kişilerin ekonomiye kazandırılması, bu kişilerin deneyimli olduğundan dolayı çalışması aslında teşvik ediliyor. Ama biz burada EYT ile beraber 18 yaşında işe başlayan bir kişinin 25 yıl çalışmayla beraber 43 yaşında emekli olduğunu gördük. Yani 43 yaş emeklilik için çok erken bir yaş. Yani 50'li yaşlarda aslında emeklilik, dün Sayın Abdullah Güler de bahsetti meclis açılışında.
Bir düzenleme gelecek galiba.
Yani bir düzenleme gelmeli. Mutlak surette gelmeli.
Nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz?
Tabii şu var, EYT ile birlikte bazı sorunlar da ortaya çıktı aslında. Stajyer,
Mesela bu sene emekli olanlarla gelecek sene emekli olanlar arasındaki fiyat farkı gibi.
evet, büyük bir sorun. Büyük bir sorun. Yani burada gelecek dönemin enflasyonu ve büyüme oranlarına dikkate alınarak aylık bağlanma oranlarımız var bizim. Bu aylık bağlanma oranlarına göre bir önceki ayın enflasyonu dikkate alındığında kişi 2024 yılında emekli olduğunda %30 daha fazla maaş alacak. Ama aynı prim sayısını ödeyen kişi 2025 Ocak'ta eğer emekli olursa %30 daha az maaş alacak. Yani bu enflasyondaki bu uçurum olduğu dönemlerde ortaya çıkan bir durumdur aslında. Bu büyük bir sorun. Yani aylara bağlı olarak emekli maaşının %30'lar civarında değişmemesi gerekiyor. Evet. Yine EYT kapsamında stajyer ve çırakların durumu vardı. Onlar da evet bir stajyer olarak ya da çırak olarak meslek edinme kurslarını hep bahsediyoruz ya. Endüstri meslek liselerini, ticaret liselerini hep teşvik etmek istiyoruz bunları. Sektör için önemli diyoruz. Ama burada kişiler stajyer ve çırak olarak giriyor bir iş yerine. Burada uzun dönem sigorta prim yatırılmadığı için emekli olamıyor. Ve bunu teşvik etmek gerekir. Ama bu sorunları çözersek eğer, ki çözülmeli de bir kısmı, emeklilik sayımız bir hayli artacak. Yani şu an 16 milyon kişiden bahsediyoruz. Ve en düşük emekli maaş alan 12.500 lira alıyor. %60 da bu maaşı alıyor. Şimdi bu maaşın Ocak'ta tekrar arttığını, tekrar tekrar arttığını göz önünde bulundurursak yani ciddi bir maliyet olacak. Ama şu bir sorun. Tabii EYT ile beraber bir günde kaçıranlar, 10 günde kaçıranlar, 15 günde kaçıranlar oldu. Onlar da bir hak talep ediyor. Ben buna ilişkin bir düzenleme olacağını düşünmüyorum. Zaten bozulan bir sistem var. Yani bir günde kaçıran evet bir kanuni haktı ama bununla alakalı bir düzenleme olacağını düşünmüyorum.
Kaç sene bekleyecek o bir günde kaçıranlar?
İşte normal zamanda emekli olacaklar normal yaşlarında maalesef. Ama bunun yerine işte aylık bağlanma oranı gibi emeklilerin daha fazla refahını arttırıcı unsurların ön plana çıkması gerekiyor. Hep Sayın Cumhurbaşkanı bahsediyor. Ülkemizin kazancını ve refahını toplumun tüm kesimine yayacağız diyor. Ama burada artık yüksek enflasyonist dönemden düşük enflasyonist döneme geçeceğiz. Sayın Mehmet Şimşek de açıkladı. Enflasyon da artık belirgin ve kalıcı iyileşme dönemine girdik dedi. Bu ne demek oluyor? İşte biz artık geçmişteki enflasyon değil de gelecekteki enflasyondan maaş almaya başlayacağız demek. Yani aslında öngörülebilir olacağız. Emeklerimiz de öngörülebilir olması için evet gelecek sene enflasyon %17,5 olacak orta vadeli programa göre. Büyümemiz belli. O milli gelirin alınacak pay belli. Emeklilerimize aylık bağlanma oranlarında milli gelirden pay verme getirilirse eğer hem emeklimiz daha fazla bir katma değere sahip olur hem de bu adaletsizlik ortadan kalkar. Çünkü aylık bağlanma oranları büyük bir sorun. Yani sizler ve ben mesela emekli olalım.
İkimiz de 7'şer bin <laughs> emeklilik prim sayısına sahip olalım. Burada sizin, benim daha önce bir sigorta başlangıcım olsa sizden daha düşük maaş alabilirim ya da daha fazla maaş alabilirim. İşte aylık bağlanma oranları bunları çok etkiliyor.
Evet, bu da yani bir adaletsizlik hissiyatını doğuruyor. Şimdi hayat pahalılığını da biraz konuşalım istiyorum.
Evet.
Çalışanlara verilen yemek ücretlerini bir haber var bununla ilgili. Artan gıdaların fiyatları ve enflasyon karşısında çalışanlara verilen yemek ücretleri fiyatları da eridi. Bunun haberine girelim, onun üzerine konuşalım.
Tabii.
Aslında yetmesi mümkün değil. Çünkü baktığınız zaman İstanbul şartlarında konuşacaksak bu tutar, bu istisnalar çok düşük.
Bugünkü şartlarda günlük bir insanın yiyebileceği en az 250 lira olması gerekiyor.
4000 lira aylık yeter mi sizce?
Ya yetmez ama bizim de belirli kriterlerimiz, gelirimiz, bütçemiz belirli olduğu için yani elimizden geleni yapıyoruz.
Yani
Artan gıda enflasyonu yemek kartlarının bakiyesini de eritti. Çalışanlara işverenler tarafından verilen bir aylık yemek kartları ay sonunu getiremiyor.
Yetmiyor maalesef. Yani 4-5 civarı veriyorlar bir aylığına, zaten yemekler şu an fiyatları ne kadar biliyoruz. Ortalama 400 bence.
TÜİK verilerine göre gıda enflasyonu sene başından beri %60 ile 70 arasında artış gösterdi. Son açıklanan enflasyon verisine göre artış %45 oldu. Ancak çalışanın vergiden istisna günlük 187 lira olan yemek ücretine sene başından beri hiç artış yapılmadı. Günlük yemek ücretleri neye göre belirleniyor?
Günlük yemek ücretleri SGK ve maliye açısından ayrı kıstaslar gözetilerek belirleniyor. Asgari ücretteki değişmelere göre günlük yemek istisnaları da değişiyor. Vergi istisnamız 187 liraya gelmiş olur. %10'luk bir KDV var. İstisnaların üzerinde bir ödeme de işverene artı bir maliyet olarak döndüğü için işverenler de çok bunu kabul etmek ve işçiye de bunu ödemek istemiyor.
Peki 187 liraya doymak mümkün mü? Fiyatlar semtten semte değişse de bir kap çorba 80 lira, yanına bir tabak pilav 70-90 lira arasında. Etli sulu yemekte alırsanız fiyatı 170-200 lira, İçecekse 50 lira.
Bu menüye bir de salata eklendiğinde en ucuz öğle yemeği ortalama 350-400 lirayı buluyor.
Uzmanlarsa yemek ücretlerinin arttırılması için vergi muafiyetinin yukarı çekilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
İstisnaların yukarı yönde çekilmesi işverenlerin de bu noktada elini rahatlatacaktır.
Devletimizden daha çok destek yardım alırsak o şekilde yani biz de elimizden geldiğince arttırabiliriz.
Evet, bu paralar çalışana yeter mi? Karın doyurmak için yeter mi?
Büyük şehirlerde bu tutarlar tabii yeterli değil. Günlük 187 TL. Tabii bunu sadece öğle yemeği gibi düşünmemek gerekiyor. Büyük şehirlerde erken saatlerde evden çıkılıyor. Yani o saat iş yerine yetişebilmek açısından
8.30'da işi başı yapmak isteyen biri 6'da evden çıkıyor trafiğe kalmamak için.
çıkmalı. İşte evde kahvaltı yapılmaz. Aslında kahvaltıya da dahil etmek gerekiyor. 187 TL şu anda. İşverenlerin çalışanlara verdiği ve bunun üzerine vergi alınmayan tutar. Onun üzerindeki tutarları işveren vermek istemiyor. Neden? İşte vergiye tabi. Çünkü o çalışanın bordrosuna dahil edilip hem sigorta primi yatırılacak hem vergi yatırılacak onun üzerinden. İşverene bir maliyet olduğu için vermek istemiyor. 180 TL'nin güncellenmesi gerekir Temmuz ayında, güncellenmedi. Buna bir düzenlemeyle birlikte yani en az 250 TL civarında olması lazım günlük yemek bedeli. Ancak burada asgari ücrette konuştuğum zamanlarda aynı şey gündeme gelmişti. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli gibi büyük şehirlerde asgari ücretin farklı olması gerekiyor. Zaten şu an 17.002 lira alan net asgari ücret neredeyse kalmadı büyük şehirlerde. Tabii Anadolu'da mutlaka vardır. Ama tabii diğer ücretler de buna göre değerlendirildiği için, belirlendiği için bu ücretler düşük kalıyor büyük şehirlerde. Ancak küçük şehirlerde işte 180 TL'lik günlük yemek ücreti bir nebze yetebilir.
Evet. Trafik sigortalarına da bakalım. Orada da zamlı fiyatlar uzun zamandır gündemde. Detayları alalım haberimizden, üzerine konuşacağız.
Trafik sigortasında sistem baştan aşağı değişiyor artık. Vefat ve sakatlık tazminatları kamunun kuracağı havuzdan ödenecek. Havuza devir oranı ise şirketin mali durumuna göre belirlenecek.
Dönüp baktığımızda ilk 6 ayda 2024'te trafik sigortasında oluşan zarar 10 milyar TL. 2024'ün sonuna doğru bu rakamın 20 milyar TL ve üzerinde kapatacağı varsayılıyor.
Üst üste zarar yazan sigorta şirketleri poliçe ücretlerini yükseltti. Haliyle sigorta yaptırmak isteyenler de el çekti. Tazminat hakkını alamayanlar da mahkeme koridorlarında.
Trafik kazaları ile ilgili davaların çok sayıda olduğunu görüyoruz. Şimdi dava açılınca ne oluyor? Süre çok uzuyor. Hasar 2'ye 3'e katlamaya başlıyor.
Şirketlerin zarar etmesindeki temel sebep bedeni zarar, yani yaralanmalar, uzuv kaybı ya da vefat. Bu yılın ilk yarısında 4,5 milyar liralık bedeni hasar ödemelerinin 3,5 milyar lirası davalık oldu.
Devletin kurduğu bedeni zararlar havuzunda artık bu tarz hasar takip şirketleri karşısında devlet muhatap olacak. Davayı devlete açmak zorunda kalacak.
Peki yeni sistem nasıl işleyecek?
Yani 10 bin liranın, örnek vereceğim, %50 ise belirlenen 5 bin lirası bedeni hasarlara gidecek. İşte bedeni hasarlar havuzu, bedeni zararlar havuzu kurulduğunda SDDK diyecek ki sigorta şirketine, işte bu beklediğimiz %50 ise örneğin 10 bin liranın 5 bin lirasının %50'sini, 2500 lirasını bu havuza devret.
Sigorta şirketi bu havuza devredecek o belirlenen oranın ve bundan dolayı da ortaya sakatlık, ölümle ilgili sigorta şirketi hasar ödemeyecek.
Bu oran %80'e kadar çıkabilecek.
Yeni sistemin sigorta şirketlerinin üstündeki yükü hafifletmesi bekleniyor. Ayrıca mahkemelerdeki tazminat davalarının sayısı azalacak, ödeneklerse daha hızlı hesaba yatacak.
Bedeni hasarlardaki zarar azalırsa trafik sigortası primlerinin düşeceğini şu anda öngörülüyor.
Trafik sigortasında havuz sisteminin 2025 yılının ortalarında hayata geçmesi planlanıyor.
Ne olacak bu trafik sigortalarının hali diyesim var Muhammed Bey.
Aslında çoğu kişi şu anda kasko yaptırmaktan çekiniyor, imtina ediyor.
Çünkü kontrolsüz bir fiyat artışı var. Böyle hani zam zamanları böyle insanın karnına ağrılar giriyor beklerken ne olacak diye.
Araçların çok ciddi bir maliyeti var şu anda.
Evet.
Sadece araç almak da bitmiyor. Bakımı, lastiği, benzini ve bununla beraber sigorta ve kaskosu. İşte büyük şehirlerde, İstanbul'da özellikle kaskosu neredeyse araba binmek imkansız. Ama Ankara'ya bakıyorsunuz, Ankara trafiğine. İnsanlar çekinerek araba kullanıyor Ankara'da. Neden? Çoğunun kaskosu yok. Benim tahminim. Bir de memur şehri. <laughs> Daha temkinli. İstanbul'da biz biraz daha hızlı kullanıyoruz arabayı ama Ankara çok daha temkinli. Tabii bu işin latifesi ama şöyle, fiyatlar çok ciddi bir şekilde arttı. Özellikle son 2 senede her şeyin fiyatı arttı ve her sektörün zam talebi var. Tabii sektörde verilen klozlar, teminatlar önemli. İşte burada hasar başına araçlara verilenler var, bedeller, tazminatlar ve kaza geçiren kişilere verilen tazminatlar da var. Bunlar için özel bürolar kurulmuş durumda Cansu Hanım. Yani burada eğer siz bir kaza geçirdiniz, hemen size ulaşıyorlar telefonla. İşte geçtiğimiz gün bir kaza yapmışsınız, değer tespit davası açalım. Yani araçta gidiyorsunuz, serviste yaptırıyorsunuz ama o aracınız sizin artık eskidiği ya da değer kaybettiği için bu değeri biz sizin adınıza alalım şeklinde avukatlık büroları var. Ya da çeşitli merkezler, call center'lar kurulmuş. Yine aynı şekilde eğer bir kişi bedeni olarak, maddi olarak bir zarar görmese bile bu tazminat klozlarda olduğu için sigorta poliçelerinde bunları alma yolunda bazı durumlar söz konusu. İşte bundan dolayı sigorta şirketleri bazıları zarar ediyor.
Ya
Havuz sistemi gelirse bir nebze düzelebilir.
bir nebze, çünkü ben bu trafik sigortasını özel sağlık sigortasına benzetiyorum. Neden ona benzetiyorum? Özel sağlık sigortasında da kullanırsan bir hastalığın çıkarsa ertesi sene o hastalığın hem sistemden düşüyor hem de daha da pahalanıyor.
Priminiz de artıyor.
Yani 10 liralık özel sağlık sigortan yıllık 12 olacaksa sen hastalanmışsın, 5 kere daha fazla serum taktırmışsın diye 20 lira diyorlar, iki katı.
Gitmesek daha iyi.
Trafik sigortası, arabanın camı çatladı, aman sigortayı kullanmayalım, seneye daha pahalı sigorta ücreti gelir diye. Yani O kadar sıkıntılı bir durum ki biz bunları kullanmayacaksak, kullanamayacaksak, başımıza kötü bir hal gelmesi durumunda bu daha da zor duruma düşeceksek finansal olarak biz bu sigortaları neden yaptırıyoruz yani?
Cansu Hanım, aslında şöyle bir durum var. Şirketlerin üzerine kayıtlı arabalarda sigorta ve kaskolar bedel olarak gider yazılabiliyor.
Evet, evet.
Ancak şahsen yaptığımızda bunu çalışanlar da net maaş alıyor.
Genelde şirketler onu çok kullanıyor.
Yani vergisi ödenmiş bir maaş alıyor ama gelir vergisi beyannamesi vermiyor. Halbuki gelir vergisi beyannamesi verilse, brüt maaş alınsa ve yapmış olduğumuz zorunlu giderler beyannamede gider olarak düşülse bizim cebimize daha fazla para kalacak. Yani çünkü biz daha az vergi ödemek halinde kalacağız. Normal şartlarda bunu Amerika'da biliyorsunuz, işte filmlerde hep görüyoruz. Bir kişiyi polis durdurduğunda ben vergi ödedim diyor polise. Çünkü o vergisini ödeyen daha öncelikli bir kişi onların kanunlarına göre ki vergi bilinci daha üst bir aşamada. Bizler de hatırlarsanız vergi beyannamesi doldururduk. İadeler alınırdı zamanında. Şimdi onlar ortadan kalktı.
Sadece bilinç değil de cezaları da çok ağır olduğu için.
İşte bunlar gider yazılırsa daha...
İşte kanunlar uygulanırsa, adalet tesis edilirse işte o bilinç de geliyor otomatik.
Evet.
Birden bilinçlenip aydınlanmaya başlıyor. Ay ben bunu yapmayayım, sonu sonra kötü olacak diyorsun ya, işte orada bir bilinçlenme geliyor.
Evet.
Buyurun.
Bununla alakalı da işte bir gelir vergisi beyanname düzenlemesi de bekleniyor aslında. Sadece ücret tarifelerinin artması değil, kişilerin beyanname verme yolu açılırsa işte çocuğuna ve kendisi için yapmış olduğu eğitim, sağlık harcamalarını, işte aracı varsa aracın zorunlu giderlerini gider yazabilirse işte bunlar teşvik edilir. Ancak tabii sigorta poliçelerinin artması, özellikle özel sağlık sigortanın artması işte şirketlerin kontrolsüz bir şekilde bunları zam yapmasının nedeni oluyor. Yani burada aslında devletin mutlaka denetim mekanizması var ama enflasyon karşısında vatandaşın korunması gerekiyor. Çünkü biz hep BES'ten bahsediyoruz. Özel sağlık sigortasından bahsediyoruz. Şimdi BES'te 45 yaşa kadar otomatik katılım var. Ancak daha fazla para almak isteyen çalışanlar için bunlar BES'ten çıkılıyor. Şimdi onun yerine TES getirilecek. Tamamlayıcı emeklilik sistemi. İkinci bir emeklilik şeklinde. İşte tamamı bunların SDDK tarafından, Sigorta Düzenleme Denetleme Kurumu tarafından denetlenirse, işte ücret artışları, yine havuz sistemi oluşturulup buralarda hasar tazminatı olursa şirketlerin bu aslında tırnak içerisinde aşırı karlılığı da ortadan kalkmış olur.
Çok da yorum yapmayayım bu konuda. Şimdi dediniz de bazı sektörlerin, bazı alanların zam talepleri var. Onlardan bir tanesi de ekmek fiyatları ile ilgili. Talep edilen rakam eğer kabul edilirse ekmeğin fiyatı 15 TL'ye çıkacak.
Fırıncı esnafı gerçekten zor durumda. Gelen maliyet artışları bizim belimizi büküyor.
İstanbul'da ekmek fiyatları artacak. Fırıncılar maliyetler nedeniyle ekmeğe zam yapılması için düğmeye bastı.
240 gram ekmeğin 15 lira olması noktasında bir talebimiz oldu. Bunun gerekçesi yaklaşık 30 gün içerisinde Un fiyatlarının %25 seviyesinde yukarı çıkması. 620-650 bandında olan unlar 750-800 bandına çıktı. Büyük sanayici ununa istediği gibi zam yapabiliyor. Enerji maliyetleri diledikleri ölçüde zam yapılabiliyor. Fakat ekmek fiyatına, ekmek tarifesine geldiğinde sürekli biz durduruluyoruz.
Bu ekmek aslında 200 gram. Fırıncıların zam talebi kabul edilirse gramajı 240'a, fiyatı da 15 liraya yükselecek.
Eskiden şöyle bir gerçek vardı. Hani imkanı olmayan insanlar bile ne yapalım ya? Hani dilimize değerleşmiş bir sözü. Ne yapalım? Kuru ekmek yeriz, geçiniriz. Bu dönemi de atlatırız vesaire. Artık yani atasözlerimiz de tedavülden kalkacak yani toplumsal kodlarımız herhalde. Çünkü kuru yani bu rakamlara çıkarsa gerçekten çok zor olmayacak mı? Hele belirli bir gelir seviyesindeki vatandaşlar için. Düşünsenize 4 çocuklu, 5 çocuklu bir vatandaş.
Basit bir hesaplamayla 15 lira olursa günlük 3 tane ekmek alınsa 45 TL. 30 gün olursa 1350 lira. Yani 17.002 lira asgari ücret alan bir kişinin %10 tutarını sadece ekmeğe vermesi gerekiyor bu hesaplamayla. Ama şöyle bir şey var Cansu Hanım. Ben oda başkanlarının ve sendikaların açıklama yaptığı zaman mutlaka bir burada itidalli yaklaşıyorum.
Evde mi yapsınlar diyeceksiniz diye bir gerçekten korkarak böyle ya yapılabilir evet tamam evet ama yaptık çok da güzel oldu ama
Yok. Yapılabilir. Pandemide yaptık. Ramazan'da hatta pidelerimizi yaptık fırınlarımızda kendimiz. Çok da güzel oldu. Ama sürekliliği yok tabii.
yani ama tabii ama o zaman şöyle oluyor. Öyleyse onu da öyle yapsınlar böyle yapsınlar.
Yok.
Hep böyle sorumluluğu atma ihtiyacı kötü bir yaklaşım oluyor.
Yok. Hatırlarsanız bir kuru temizleme sahibi fiyatlarını çok daha aşağı indirmişti.
Hı.
Yanlış hatırlamıyorum tarifesini. 450 TL ise bir gömleğin kuru temizlemesi. Kendisi 150 TL yapıyor bunu. Diyor ki kişi ya benim masrafımı çıkartıyor. Dükkanım kira olsa dahi ben cüzi bir kar marjıyla 150 TL bunu yapabiliyorum diyordu. Ama o esnaf odasının başkanı 450 TL olan tarifeden daha aşağıda olduğu için o kişiye idari yaptırımda bulunmak istedi.
Eyvah. Evet.
Şimdi oda başkanları
Kavga çıkmıştır diyecektim.
yani işte oda başkanları 10 lira olan ekmeği 200 gram, evet 240 grama yükseltelim diyor.
Ya.
15 lira yapalım diyor. %50'lik bir zamla. Bu akıl dışı bir yaklaşım. Yani 15 lira olamaz. Yani vatandaşın buna kolay bir erişim olması lazım. Ancak tabii fırıncıların kendine has sorunları var. İşte çalışan kişinin bulunması, maliyetlerin artması, bunlar tabii sorun ama burada ciddi bir fiyat artışı söz konusu. %50 bir artış olmaz bir ekmeğe.
Evet bir de ev fiyatlarında da öyle bahsettiğiniz şey yani o regülasyonu sağlamak ya da bu bana yetiyor diyebilen vatandaşa kiracı olmak isteyene de emlakçılar.
Dur diyor.
Dur diyor yapamazsın piyasayı düşürürsün olur mu?
Kesinlikle.
Yani çok kritik eşikler bunlar ama bu konuların çok fazla konuşulup detaylandırılması gerekiyor. Muhammed Bey çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen günlerde tekrar görüşeceğiz. Zira ekonomiyle ilgili konular ve meseleler bitmez.